Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Dünyanın en heyecan verici ve yıkıcı doğal olaylarından biri olan yanardağ patlamalarını keşfedeceğiz. Peki, yanardağlar neden patlar? Gelin bu doğal olayı daha yakından inceleyelim. Yanardağ patlamaları, yerin derinliklerinde meydana gelen volkanik hareketlerin sonucudur. Yer kabuğunun altında magma adı verilen sıvı taşlar bulunur. Bu magma, yerin derinliklerinden yavaşça yükselmeye çalışır. Ancak yer kabuğunun üst kısmı bu magma için her zaman yeterince yer sağlamaz. Bunun sonucunda magma yer kabuğunda baskı oluşturur ve zamanla bu baskı arttıkça güçlü patlamalar meydana gelir. Yanardağlar genellikle yer kabuğundaki fay hatları veya levha sınırları üzerinde bulunur. Bu bölgelerde magma daha kolay yüzeye ulaşabilir. Yükselen magma yer yüzeyine çıktığında büyük bir enerji açığa çıkar ve bu da patlamayı tetikler. Yanardağ patlamaları sırasında magma, gazlar ve kül yer yüzeyine fırlar. Bu olay çok büyük bir yıkım yaratabilir. Yanardağ patlamaları doğada normal bir süreç olsa da insanlar ve çevre üzerinde büyük etkiler bırakabilir. Bu yüzden yanardağların nasıl patladığını bilmek, riskleri anlamak için çok önemlidir. Eğer bu videoyu beğendiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.